Kolay gelsin kurban. Bir bir tüfek lazım.
Anneciğim sen yanlış geldin herhalde. Eğer torununa oyuncak silah alacaksan oyuncakçıya git. Bunlar gerçek silah.
Ne diyorsun sen be meymenesiz? Bir tane tüfek ver bakalım. Bu güzeldir ha. Beğenmişim. Kaç paradır?
Ruhsatın var mı abla?
Ruhsat mı? Ne ruhsatı?
Emniyetten yazı alman lazım. Ruhsatsız silah satamıyoruz.
İyi, bu burada dursun. Ben yazıyı alam gelem.
İşlemler en az 2-3 hafta sürer.
Ne diyorsun sen be meymenesiz? Düşmanlar benim tepeme binmişlerdir. 3 hafta ben beklerim ama onlar beklemez ki. Alnımın çatına koydukları gibi beni indirirler aşağı.
Prosedür böyle. Kusura bakma.
Hay senin postuna tükürem.
Abla iyi günler. Silah mı lazım sana?
He, lazımdır. Ama rüksetim yoktur.
Önemli değil ablacığım. Kimselere çaktırma. Beni takip et. Bunu verelim mi sana abla? Uzun menzildir.
<laughs> Ne yapıyorsun lo? Savaşa mı gideyek? Oldu olacak bir tank ver de üstüne çıkam caddelerde gezem. Bana hafif bir şey veresen.
O zaman sana ufak tüfek vereyim. Sniper işi. Hedef şaşmaz.
Ver bakalım. Vay be. Çok güzeldir ha. Ruhsat istemeyesiniz değil mi?
Ruhsat falan istemez. Parayı ver, silahı al git. Polise yakalanırsan birbirimizi tanımıyoruz.
İyi iyi tamam da kaç para?
Sana 1000 lira olur.
1000 lira. İyi. Lo! Şu parayı şoföre uzat ha.
Eyvah, kadının silahı var.
Ya ne korkuyorsunuz? İndirin ellerinizi aşağıya. Ben eşkıya falan değilim. Şoföre para şaydacaktım. Ya ben size niye kıyam? Manyak mısınız? Şoför bey oğlum, ben sadece para şeydecektim ha.
Al ablacığım, bütün paralarım senin olsun. Yeter ki bana dokunma. Çoluğuma çocuğuma acı ne olur. İmdat! Memur bey, gazeteci var, silahı var. Arabamı rehin aldı. Arabamı aldı. Gasp ediyorlar bizi.
Kaldır elini. Teslim ol, in aşağı. Kaldır. İn aşağı. Alın silahı.
Vallahi beni yanlış anlamışlardır. Ben soyguncu değilim.
Derdini karakolda anlatırsın. Yürü teyze.
Ya bu bizim Tolga basbayağı aşk filmlerindeki romantik jöller gibi ya.
Aynen öyle Nuri amca. Görseniz bütün taksiyi güllerle donatmış.
Vallahi çok kralmış bu Cankuş ya. Tolga'ya bak.
Kalimera.
Hanımefendi.
Merhaba. Merhaba. Kale duydun mu Nuri mu haberleri?
Ne var, ne haberleri?
Osman abinin bahçesinden petrol çıkmış.
Ne? Petrol mü çıkmış? Uy.
Vallahi süpermiş Cankuş ya.
<laughs> Şükran sen ne diyorsun? Nasıl petrol kızım?
Ya basbayağı petrol işte.
Ha böyle bildiğimiz petrol.
Evet Kale, evet.
Olmaz evladım, bir yanlışlık var burada. Kavacık'ta petrol ne arar ya?
Aa bak o da doğru. Kavacık'ta da petrol olmaz ki abi.
Kesin bir yanlışlık var bu işte.
Oh Kale, bütün mahalle bu haberle çalkalanıyor.
Baba, Osman abilerin bahçesinde petrol çıkmış.
Hadi canım. Hadi buyurun.
Ah işte bak Mert de duymuş.
Duymadım anne, gözlerimle gördüm. Oradan geliyorum şimdi. Hatta depoyu da fullleyip para almadılar.
Allah Allah. Mehmet Hoca, iyisi mi bir gidip bakalım. Ben biraz kafam karıştı. Hadi yürü.
Evet.
Hadi.
Uy buyurun Akasya durağı. Uy komiserim siz miydiniz? Buyurun. Anlamadım. Uy öyle mi? Ben hemen Seyit abimi gönderiyorum komiserim. Oldu.
Ne oldu oğlum?
Ne olacak Seyit abicim? Senin anan bir suikastçıyla yakalanmış, karakoldaymış, gasp falan etmiş galiba.
Oha! Sen neresin kardeşim ya? Ne silahı ne gaspı hey!
Vallahi ben demiyorum Seyit abicim, komiserin dediğini sağa söylerim, karakoldaymış.
Ya bu anne beni delirtecek ya. Allah nedir benim çektiğim bu anneden ya?
Ulan bu çocukta da ne ana var ya. Daltonların anası melek gibi kalır bunun yanında vallahi billahi.
Uş, komiser ağam, ben gaspçı değilim. Ben parayı uzatmışam ama o elimde tüfeği görünce korkup yanlış anlamıştır. Ben bir günah etmemişim.
Arkadaşlar, Fato annenin dedikleri doğru mu yoksa silahını doğrultup parayı istedi mi sizden?
Vallahi ben silahı görünce çok korktum. Ne dediğini tam anlamadım yani.
Paraları istediğini duymadım komiserim. Yolcular korkunca ben de korktum.
Komiser ağam, ben parayı şoföre uzatsın diye bu aptal kafaya uzatmışam. Ama o yanlış anlayıp korkmuştur ha.
Tamam, mesele anlaşılmıştır. Ortada bir yanlışlık var. Siz çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Buyurun arkadaşlar.
Komiserim, ben bu silahı kanlılarım için almışam. Sabahleyin evime baskın vermişlerdir.
Biliyoruz Fato anne. Sabah Seyit uğradı, şikayette bulundu.
Aney! Aney! Ya sen benim başıma bela mısın? Ya bu gasp masp olayı nereden çıktı? Aney sen benim başıma eşkıya mı oldun ya?
Allah fışkı kafalı. Ben gaspçı falan değilim. Ben bir günah etmemişim.
Seyit sakin ol. Ortada gasp masp yok. Bir yanlış anlaşılma var. Onu da hallettik.
Ya o zaman peki bu silah meselesi ne? Ben senin silahı tuttum denize attım. Sen gittin daldın geri mi çıkardın aney ya? Allah ya!
Komiserim, bahsi geçen tüfeğin kriminal raporu geldi. Bu tüfek daha önce iki tane cinayette kullanılmış. Buyurun.
Oğlum sen ne diyorsun, ne cinayeti? Ben bir günah etmemişim.
Fato anne, bu silah senin mi?
Ha, benimdir komiser.
Peki bu iki cinayeti sen mi işledin? Doğruyu söyle.
Yok komiserim ağam, ben bir günah etmemişimdir. Kimseyi vurmamışam. Yani şimdilik diyem. Allah kısmet ederse kanlılarımı vuracağım.
Aney bir sus ya!
Peki Fato Ana, bu tüfeğin ruhsatı var mı?
Yoktur oğlum. Ben bu tüfeği meymenetsiz bir adamdan almışım.
Peki kim bu adam Fato anne?
Fatih. Sokakta tanıştık. Beni deposuna götürdü. Bana bu tüfeği sattı.
Peki deposu nerede? Yani adresi falan var mı?
Oğlum ben bu İstanbul'da garip bir serçeyim. Nereden bilirim? Ama telefonu vardır. Kartı da vardır.
Ver bakayım.
Buyur.
Güzel. Şimdi beni iyi dinle Fato anne.
Fethi abi. Tamam. Hoş geldiniz.
Merhaba kurban. Aha bu gördüğün benim görümcemin oğlu Reşo'dur ha. Köyden gelmiştir.
Merhaba ağam.
Köydeki aşiretler birbirine girmiştir ha. Anlayasan bize çok silah lazımdır.
İstediğin silah olsun anacığım. Bizde istemediğin kadar var. Sen paradan haber ver.
Pi, denizde kum bizde pere. Sen yeter ki istediğimiz silahı veresen ha. Seni pereye boğarak.
Buyurun istediğiniz silahı seçin.
Silahları getirdim Fethi abi.
Tamam.
Kaldır elleri polis! Alın şunları arkadaşlar. Dur! Dur kaçma, ateş ederim dur!
Bırak o silahı, bırak! Kadını vururum!
Ne diyorsun lo?
Oğlum delirdin mi? Bırak kadını.
Abi tezgaha getirildik. Polis bu!
Bırak kadını bırak!
Sen silahını bırak. Şakam yok, vururum.
Etrafınız sarıldı. Bir yere kaçamazsınız. Teslim olun.
Çıkmama izin vermezseniz kadını öldürürüm. Acımam!
Yakalayın yakalayın. Hüseyin buraya gel. Alın bunları. Alın bunları. Yürü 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 yürü. Anne! Anne! Anne!
Oğlum.
Anne iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin. O sümüklülere pabuç bırakır mıyım hiç?
Ata anne, emniyet güçlerine yardımcı olup silah kaçakçılarını yakalattığın için sana ne kadar teşekkür etsek azdır.
Ne demek komiser ağam, vatandaşlık vazifamız. Yalnız sizden bir ricam olacaktı. Bir silah verir misiniz? Kanlılarımı vuracağım.
Hayda, sen hala orada mısın be anne ya? <laughs>